Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge, Gale, Colette'de en iyi kromatik kim yapacağız? Ve başlatıyorum videoyu. Tepki videomuzdur bu. Burada Gale'ı görüyoruz. Burada en çok üç üç hasarda en çok kim hasar verebilecek diye bir şey var. Bana göre Surge. Surge yenildi. Gale, Gale. Colette de veremez öyle bir hasar. Evet, Gale yendi. Ben bence en iyisi cidden Gale. Ulti de ama Gale yenemez. Colette de yenecek. Colette de binin iki katı vuruyor. Aa, arkadaşlar bir şey fark ettin mi? Gale'ninki yüz. Surge'ünki bin. Colette'ninki iki bin. Evet, Gale, Gale. Burada ya Colette ya Surge yenebilir. Yine mi Gale yeniyor yoksa? Bu sefer şeyi Colette de yendi. Lan Gale yenmiş. Allah Allah. üç go. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve kanala abone olun. Surge yavaş dolduruyor, ben biliyorum. Şu kromatiğin butonuna bayılıyorum ya, çok güzel. Bu bayağı yavaş dolduruyor. Ya yok, Gale hepsine fark attı, yenecek. Video kaç dakika bu arada? sekiz. Ulti doldurma süreleri diyor. Burada da Gale yener. Ben biliyorum. Colette de hiç yenemez abi. Ben dedim Gale yenecek diye. Gale adam. Abiden de öte dede. Dedem Gale diye bir şey vardı. Gale yener. Yok şey, Colette de yener. Onun kalbi daha uzağa gidiyor. Surge yenildi.
Ulti ne kadar uzağa gidecek bu da. Ultisi bayağı uzağa gidiyor. Ha, Surge zavallı. Hiç gidemiyor. Hmm, o öyleymiş. Oha, Gale'ı da geçti. Gale'a yetişebilir Colette de Surge sıfırda kaldı. Burada Gale yener. Yenemedi. Şu Surge'un atışları sanki atom bombası patlıyormuş gibi de oluyor. Ya yok, Colette de yenene kadar. Burada Gale yener. Arkadaşlar şey diğer bir tane daha video çektim. Leon versus Crow diye. Onu da bakabilirsiniz. Valla burada Gale yenecek arkadaşlar. Siz kimi tutuyorsanız alttaki yorumlara yazın. Ha, tuttuğunuz kişiyi. Ben Gale'ı tutuyorum. Ya yok, Gale çok yaşlı. Surge de çok hmm, şişko. Colette de yenebilir burada. Colette'nin tipi tipsiz. Tipine baksana, çok tipsiz. Arkadaşlar ben de bu araçta çok konuşmuyorum ona bakarsanız. Videoyu ben de izliyorum, merak ediyorum kim yenecek. Lan Surge mü geçti? O şişmanla. Yok abi, Gale yener, Surge'ün canı az. Arkadaşlar en sevdiğiniz kromatik ne? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Acaba kromatikleri de hiç oynamadım. Multi butonu şöyle renkli mi? İnşallah öyledir. Yenildi ya Surge. Colette de eşit. Canlar üç bin iki yüz, onunki de üç bin iki yüz.
Arkadaşlar bu arada bu kanala abone ol olursanız Minecraft videoları ve Brawl Stars videoları da geliyor. Brawl Stars için kutu açılımı yapacağım. Onu da izleyebilirsiniz bu arada. Yok Surge yener abi. Anasını ağlatıyor hele, şunlara bakın. Ölüyorlar bir de son level. Yani şey ulti leveli olarak demek istedim. Colette de yener. Zaten Gale'ın hiç şansı yok. on beş saniye yapmış. Surge on dört. Ya Colette de yenecek. Hadi. Oha. Salise farkıyla yendi. Böyle kaç yarış var acaba? yirmi saniye altmış üç saniye sürmüş. Surge yener. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız en güçlü efsanevi kim diye video gelecek. Tek like'la kurtarabilirsiniz bu videoyu. En güçlü efsanevi videosunu da izleyebilirsiniz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Lan Surge yenilmiş. Allah kahretsin. Öl Surge. Lan Colette de hiç yenemez ki. iki yüz iki yüz vuruyor. Baksana şu zavallı. Ulti kullanırsa başka. Tabi kullanamaz, hileye girer. Mal gibi vuruyor. Şu üstte de Romper dört robot yazıyor. Yani dört tane robot var diyor. elli dokuz saniye nasıl bir şey ya. Reklam girdi. Mal gibi. Burayı ben keserim, boşver. Aa, Gale yendi. Adı Ganador muymuş Gale'in İngilizce'de adı? Ne malca. Winner. Havai fişekler patlasın. Ben Gale'ı tutuyordum.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Tuttuğunuz karakterin ismini yorumlara yazın. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada benim kanalıma abone olursanız on altı abonede özel bir video çekeceğim. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Gale'ın şu yaşlı tipine bakar mısınız? Acaba doksan yaşında mıdır? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.